Aslında sosyal medyadan, e, özelden en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi de bu. Gökçen Hocam, e, vajinamdan ses geliyor ve hava girdiğini hissediyorum. Bu normal mi ya da normal değilse bunu önlemek için ne yapmam gerekiyor? Şimdi aslında birazcık da vajinanın anatomisini bilmek lazım bu durumda. E, vajina biliyorsunuz, e, ilişkiye girilen yer e, normalde sekresyon içerir, yani sıvı içerir. Bazı salgı bezleri vardır ve e, özellikle de ilişki esnasında e, bu salgı bezlerinden üretim olur ve oranın kayganlığını arttırmak amacıyla bir miktar sekresyon olur. E, bu e, hem kayganlığı e, sağlar hem de penisin içeriye rahatça girmesini ve vajinaya tahriş olmamasını sağlar. Şimdi bir taraftan da vajinanın kendi yapısından dolayı e, katlantıları olduğu için tam ilişki esnasında o katlantılar açılarak vajinanın bir miktar genişlemesini ve penisin rahatça içeriye girmesi sağlanır. Şimdi e, pozisyondan pozisyona değişmekle birlikte e, sürekli olmadığı sürece evet tabii ki içeriye eğer e, tam anlamıyla penisi kavrayamıyorsa vajina e, içeriye bir miktar hava girer ve çıkar. Bu, bu sizi çok rahatsız etmez ama vajina gerçekten genişlemişse ve penisi tam kavrayamıyorsa ki sık doğumlar, normal doğumlar, iri doğumlar, e, hızlı olan doğumlar, e, bazen bu e, yaş, menopoz gibi e, süreç bu vajinayı genişletip nihayetinde bu havanın girmesi ve cinsellik esnasında sizi rahatsız etmesine sebep olabilir. Tedavi olarak e, ne yapıyoruz ya da bunu önlemek amaçlı ne yapıyoruz? Vajinayı daraltıp e, penisi tam kavramayı sağladığımızda, yani e, bu genişliği önlediğimizde aslında bu sesi de önlemiş, havanın içeriye girmesini önlemiş oluyoruz.